That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops, drop top, drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam gençler, bugün Mobile Legends hakkında konuşacağız ve Mobile Legends'ın yani bugün bu videoyu izlediğiniz günde yayınlanacak olan güncellemesini izleyeceğiz ve bu güncelleme hakkında e, birkaç yorumumu söyleyeceğim ve Mobile Legends saflarında nasıl bir gelişmeler olabilir, e, bu LoL Mobile'i nasıl etkiler, e, bunu konuşacağız gençler. E, biliyorsunuz ki LoL Mobile e, şu an için Mobile Legends'ın en büyük rakibi ve yüksek ihtimal ki öyle olacak. Mobile Legends'ın yüzde altmış yüzde yetmiş oyuncusunu e, LoL Mobile kendi tarafına çekecek. LoL Mobile e, şu an yok. Okey, aktif değil, açık beta'da değil. E, Mobile Legends şu an için en büyük mobil MOBA arkadaşlar. Özellikle Avrupa'da ve Asya'da e, gerçekten çok fazla kullanıcıya sahip. E, şimdi Mobile Legends'ın Proje Next isimli bir güncellemesi var. Bunu izleyeceğiz arkadaşlar. Bir bakalım bu güncelleme neleri barındırıyor içerisinde. Bu konu hakkında tartışalım. Yani bu konuda söylemek istediğim birçok şey var. Sizlerin de görüşlerini çok merak ediyorum. Mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Lafı daha fazla uzatmadan izlemeye koyulalım hadi.
Herkese selamlar. Mobile Legends'ın içindene tekrardan hoş geldiniz. Haftalardır dillerden düşmeyen Proje Next bir sonraki güncelleme ile bizlerle olacak.
Ama harbiden bayadır bayadır Proje Next, Proje Next e, diye devam ediyor. E, yirmi iki Eylül yani bugün arkadaşlar.
Oyunun tarihini bu yirmi iki Eylül'de değiştiriyoruz. Şimdi daha fazla uzatmadan şu yeniliklere bir göz atalım. Konuya ilk savaş alanı düzenlemeleriyle başlayalım. İlk olarak yan koridorların minyon dalgalarına özel okçu minyonlar ekledik. Bu okçu minyonlar ilk kaplumbağanın çıktığı yere göre ekstra avantajlara sahip olacak. Kaplumbağa koridorunun okçu minyonları ekstra yüzde elli X P, diğer yan koridorun okçu minyonları ise ekstra yüzde elli altın sağlayacak. Ancak bu özel okçu minyonları sekizinci minyon dalgasından itibaren eski hallerine dönecektir.
Bu bayağı iyi. Gerçekten güzel bir şey yani. Bu bunu sevdim mesela. Bu e, ilk e, etapta gelişmekte hızlı, hani koridorlarda hızlı gelişmekte önemli bir şey sağlıyor yani. Önemli bir avantaj sağlıyor.
Şimdi sırada savunma kuleleri var. Her koridorun dış kulelerine birer kalkan ekledik. Oyunun ilk üç dakikası boyunca oyuncular veya minyonlar düşman kulesinin kalkanla saldırması karşılığında altın kazanabilecek. Ancak kazanılacak altın miktarı kuleye ne kadar vurulduğuna ve etraftaki müttefiklerin sayısına göre değişkenlik gösterecek. Ormancı rolünde de ciddi değişikliklere gittik.
Bu da güzel bak, bu da güzel. Ama şu ormancıda neden bu kadar geç kaldıklarını anlam veremiyorum yani. Gerçekten anlam veremiyorum. İlla LoL Mobile gibi büyük bir devin karşınıza çıkması mı lazımdı gerçekten ormancıları düzenleyebilmek için?
Yeni güncellemeden itibaren yalnızca pençe savaş büyüsünü alan oyuncular orman ekipmanları satın alabilecek. Lakin alınan orman ekipmanları oyunun ilk üç dakikasında minyonlardan elde edilen X P'yi azaltacak. Ayrıca mavi ve kırmızı güçlendirmelerin yanı sıra bazı ekipmanlarda da büyük değişikliklere gittik. Ama bunları şimdilik söylemeyip sizin bulmanızı istiyoruz. Önceki proje Next Express'i bölümlerinde Mia, Eudora, Layla, Saber, Zilong ve Alucard olmak üzere altı kahramanın tabiri caizse küllerinden doğuşunu sizlere sunmuştuk.
Yani bunu yapmaları gerekiyordu. Oyunda mesela yeni hero'lar çıkıyor. Bu yeni hero'lar e, meta'ya dönüşüyor ve artık hep onlar oynanıyor. Yani aylarca onlar oynanıyor. E, dereceli de onlar oynanıyor, sıralı da onlar oynanıyor. İlk çıkan hero'lar, oyun başındaki hero'lar e, yeni çıkan hero'lara ayak uyduramıyor. Yeni çıkan hero'lar e, eski hero'lara her zaman için daha güçlü bir şekilde hani eziyor yani. Bunu düzeltmeleri gerekiyordu. Bu Mobile Legends'ın en büyük problemlerinden biriydi. Yani gerçekten bu güncelleme için neden bu kadar beklettiler anlam veremiyorum yani.
Ancak bu kahramanların yanı sıra Kan Kraliçesi Alice'e de el atmaya karar verdik. İşe ilk olarak kahramanın ultisini yeniden tasarlamakla başladık. Yeni güncellemede ultiyi ne zaman kapatacağınızı kendiniz seçebileceksiniz. Hepsi bu kadar değil. Buna ek olarak ultinin bekleme süresini de büyük ölçüde düşürdük. Aynı zamanda Alice'in mekaniğinin daha iyi kullanılabilmesi için birinci becerisini düzenledik. Birinci becerisi kullanıldıktan sonra beceriye basılı tutulursa kamera otomatik olarak kan dalgasını takip edecek. Böylelikle oyuncular bu beceriyi daha doğru zamanda tekrar
Bu e, kamera konusunda bayağı ilerlediler. Uzak skill atışı olanların hepsinde neredeyse bu kamera takibini ve geniş kamera açısını yerleştirdiler.
kullanabileceğinden daha emin olabilirler. Son olarak Alice'in pasifine de el attık ve mana yenileme etkisi ekledik. Bunların dışında Aurora, Martis, Vale ve daha fazla kahraman da yenilendi. Güncelleme geldiğinde ayrıntılar için sürüm notlarını okumayı unutmayın. Kahraman beceri değişikliklerinin yanı sıra kahraman modelleri açısından da belli başlı büyük iyileştirmeler yaptık. Artık güncellenen animasyon
O grafiksel anlamda bayağı geliştirmişler yalnız. Ha, fark ettiniz mi o Mia'ların arasındaki farkı?
ve görsel efektlerle Mobile Legends Bang Bang'in
Dur bir dakika bakalım bir. Hani gerçekten bir soldakinin saçına, bir sağdakinin saçına ve bir modellemelere bakın. Hani ışıklandırma bile değişmiş, daha gerçekçi bir hava almış.
yaptık. Artık güncellenen animasyon ve görsel efektlerle Mobile Legends Bang Bang'in dev bir adım attığını gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Bu güncelleme ile birlikte sana güzel bir haberimiz var. Tüm bu değişiklikler ve optimizasyonlar ekstra sistem tüketimine mal olmayacak. Daha
Yani bak e, bunu Yani bunu neden daha önce yapmadılar? Neden yani? Ben bunu anlayamıyorum. Hani gerçekten senelerdir, belki bir buçuk senedir bu oyun iki senedir kronik problemlerle uğraşıyor. Kronik ping problemleri, F P S problemleri, sunucu problemleri. Hani senelerdir bu oyunu düzeltmiyorlar. Bana bu yüzden Mobile Legends destekçisi olamıyorum. Hani Mobile Legends tarafını tutamıyorum. Ee, hani lol mobile sırf çıkıyor diye bu kadar hızlandırdılar ve oyunu güncellemek akıllarına geldi. Ben tamamen böyle düşünüyorum. Hani bu konuda sizin görüşünüzü ne gerçekten çok merak ediyorum. Hani ben bu konuda e, maalesef tamamen bu yönde düşüneceğim yani.
Estetik bir ortam için Mobile Legends Bang Bang evreninin detaylarını kahramanların ekranına dahil ettik. Artık farklı kahramanlar Şafak Vadisi'ndeki yerlerine göre farklı arka planlara sahip olacak. Bunlara ilaveten takım stratejileri uygulamanızı kolaylaştırmak ve üst üste binen görsel efektlerin karmaşasından kaçınmak için savaş alanı görsel efektlerini de elden geçirdik. Daha
Hani baya gelişmiş. Şu an oyun bildiğiniz iki bin yirmi yılında yeniden de tasarlanmış bir hani e, mobil MOBA gibi olmuş. Bu güzel yani, ben rekabetin olmasından yanayım her zaman. Hani lol mobile çıksın, Mobile Legends'ta mükemmel güncellemeler yapsın. Hani desinler ki tam tamam lol mobile çıktı da Mobile Legends'ta mükemmel oldu. Hani bu yönden rekabet her zaman için iyidir. Gerçekten her zaman için iyidir.
Dahası yalnızca ekipmanların görünüşlerini değil, aynı zamanda simgelerini de optimize ettik. Giriş ekranından oyun sonu ekranına kadar kullanıcı arayüzünde birçok yenilenen değişiklik fark edeceğinizi garanti ederiz.
Bak bu kullanıcı arayüzünü bir kere değiştirmişlerdi yeni bir şekilde iki nokta sıfır diye. Şimdi yeniden tekrardan kullanıcı arayüzünü değiştiriyorlar. Yani demek ki isteyince hızlı bir şekilde değişiklik yapılıp güncelleme yapılabiliyormuş yani.
Güncelleme ile alakalı son olarak kontroller ile görüş alanı konularında da büyük iyileştirmeler yaptık. Bununla oyuncularımızın
Deminki bahsettiğim olay bakın, hani geniş açı görüşü.
MOBA eğlencesinin tadını tam anlamıyla çıkarabileceklerini umuyoruz. Eh, Mobile Legends'ın içinden bölümünü burada noktalıyoruz. yirmi iki Eylül'de giriş yapıp yeniliklere göz atmayı sakın unutmayın. Mobile Legends Bang Bang için herhangi bir öneriniz varsa yorumlarda bize söylemekten çekinmeyin. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, daha fazla haber ve güncelleme
Yani bakın e, gençler, tamam güzel hoş, bakın her zaman diyorum, tekrardan diyorum. Ben Mobile Legends'ı ben de oynadım. Herkes hani mobil MOBA oynamak isteyen herkes mutlaka Mobile Legends'ı oynadı. Çünkü neredeyse Avrupa'da ve Asya'da, özellikle Avrupa'da çok da fazla bir muadili, e, muadilin yanı sıra rakibi yok. Herkes Mobile Legends oynamak zorunda kaldı ama herkes senelerdir, uzun süredir Mobile Legends'ın düzeltilmesi gereken sorunlarını Mobile Legends ekibine, Türkiye ekibine olsun, normal ekibi olsun defalarca kez söyledi. Hani çok farklı sunucu problemleri, çok farklı optimizasyon problemleri, oynanış problemleri, e, haritadaki dağılım problemleri, karakter dengesizliği, yeni karakterlerin güçsüzlüğü, her çıkan Yeni, eski karakterlerin güçsüzlüğü, her yeni çıkan karakterin mükemmel güçlü olması ve sırf kostüm satmak için hani ee, hero çıkartıyorlar yani ya. Ben hani buna karşıydım. Tamam, bu güncelleme mutlaka gelmeliydi ama neden bu zamana kadar bekledim? Gençler ben, ben bundan e, dolayı birazcık sıkıntıdayım yani. Hani sıkıntıya düşüyor, düşüyorum yani kendi kendime. Bu kadar beklenmesi gerekmiyordu bence. Hani bu konu hakkındaki sizin görüşlerinizi çok merak ediyorum. Bence bu açık ara şu anlama geliyor. Mobile Legends gerçekten LoL Mobile'den efsane bir şekilde korkmuş olacak ki hani bu kadar hızlı ve büyük bir güncelleme yapıyor. Yani bu bence Mobile Legends tarihinin en büyük ve en köklü güncellemelerinden biri olacak. Optimizasyon anlamında, oynanış anlamında ve hani e, oyunun grafiksel değişim anlamında en büyük güncellemesi olacak bence. Görüşlerinizi mutlaka yazın. Buna benzer bu tarz tepki videolarının daha sık gelmesi için bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bana destek vermek isterseniz ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.